Tırşıkçı kapitalistlere hayır!
Sen yiğitsen gel yanıma, yiğitsen. Sen kimsin bana saldırıyorsun? Sen kimsin? Sen kimsin? Sizden mi? Ne yaptın lan?
Tütün üreticisi meydanlarda sesini duyurmaya çalışıyor, vekiller de mecliste.
Halk bekledi ancak gelinen noktada bir arpa boyu yol alınmadı.
Tütün üreticilerinin yetkisiz tütün ticareti yasağına yönelik protestolar devam ederken, mecliste C H P Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere kürsüye çıktı, tütün üreticisinin derdini anlattı.
Sarmalık tütün meselesi sadece Adıyamanlı'nın meselesi de değil. Sarmalık tütün meselesi Türkiye'nin meselesidir, milyonların meselesidir.
Tutdere AK Parti sıralarına dönerek kararı eleştirdi, mecliste tansiyon yükseldi.
Onuru için sahaya dökülmelerine, taleplerini dile getirmelerine iktidar cephesinden bunlar provokatör, bunlar kışkırtıcı demek tek kelimeyle gerçekten insafsızlıktır, vicdansızlıktır. O insanlar sokaklara hareketlenmek için değil, o insanlar çocuklarının geleceği için meydana çıktılar. Ekmekleri için meydana çıktılar, onurları için meydana çıktılar.
AK Parti Adıyaman Milletvekili İbrahim Halil Fırat önce yerinden kalktı, daha sonra meclis başkanına yönelerek Tutdere'nin konuşmasının bitirilmesini istedi.
Hadsiz herif!
Ancak bu da gergin olan ortamı daha da gerdi. AK Partili Fırat C H P sıralarına yöneldi. C H P'li Veli Ağbaba ise bu duruma tepki gösterdi.
Bana saldırıyor, bana vuracakmış. Gel! Terbiyesiz! Aha, ahlaksız!
Sahip çıktığımız için A K P'li vekiller saldırıya geçti.
Hadsizler!
C H P'li ve AK Partili vekiller birbirlerinin üzerine yürüdü.
Provokasyondur dedi. Provokasyondur dedi. Tütün üreticisine sahip çıkmaya provokasyondur dedi. Provokasyondur dedi. Adıyaman'da milletvekilimiz tütün üreticisine sahip çıkarken A K P'li vekil provokasyon yapıyorsunuz dedi.
Sokaklarda tütün üreticinin yanına gidemeyenler mecliste milletvekiline saldırdı.
Tütün üreticisine sahip çıkan milletvekillerimize provokatör dedi.
Muhalefet AK Parti'yi büyük sigara şirketleri ne diyorsa onu yapıyorsunuz sözleriyle eleştirirken,
Tütün meselesi bir ekmek mücadelesidir, bir onur mücadelesidir.
tırşıkçı kapitalistlere hayır sloganı bu kez meclisten yükseldi.
Tırşıkçı kapitalistlere hayır!
Meclisimiz de tırşıkçı kapitalistlerin değil, Adıyamanlı üreticilerin yanında yer almalıdır diye düşünüyorum.